Merhaba gençler.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
sekiz kişi olduk. Bayağı az değil mi? Dün yirmiye yaklaşmıştık galiba.
Evet.
Bir önceki dersiniz neydi acaba?
Edebiyat.
Edebiyattı hocam.
Kaç kişiydiniz?
on üç kişi falan.
Bu civarda hocam.
Bugün niye böyle az? Geçen dün müydü? Ondan önceki gün müydü? Daha fazlaydık. Oynatma listelerimize bakalım. Yeni gelen var mı aranızda diye bakıyorum. Yeni gelen yok. Ee, dokuz programlama yok. dokuz bilişim teknolojisinin temelleri yapacağız değil mi? Bugün.
Evet.
Şuraya bakalım en son ne yapmışız? Ee, kasa güç kaynağı anlatmışım en son size. Yok.
Hocam onuncu sınıfı.
Pardon, yanlış olmuş bu. Yanlış olmuş bu. Rümeysa, Esma, R F I D. Burada bir karışıklık olmuş galiba. Bir modülümüzü açalım mı? Nerede bu? dokuz.
Hocam en son statik elektriği falan anlatmıştınız.
dokuz B T T. Şu videolarımızı bir göz atalım. Orada bir yanlışlık var. Ee,
Hocam en son şey yapmadık mı?
hangi gün dersiniz vardı çocuklar?
Hocam dün dersimiz yok muydu programlama temelleri? Hatta ödev karıştırdım mı?
Yok, B T T'den. B T T.
B T T miydi o?
B T T'den bahsedeceğim bugün. dokuz programlamanın temelleri, dokuz programlamanın temelleri.
dokuz. Peki bir ders programımıza bakalım bu durumda. Bir sıkıntı var çünkü burada. Dün bizim dersimiz, dün pazar, dün salı mıydı? Evet, dün salıydı.
Evet hocam, bugün
Evet hocam.
Dün dersimiz B T T dersimiz yoktu.
çarşamba.
Bugün B T T dersimiz var. Ondan önceki B T T dersimizde cumartesi günüydü. Cumartesi de ayın yirmi yok on dokuzuydu. Ayın on dokuzunda ben buraya video yüklemiş olmalıyım. Ee, on dokuz, on dokuz, on dokuz. Flowchart. Şu mesela yanlış mı oldu acaba? Yok, bu da doğru. Peki şöyle modülümüzü açıp bakalım. Öğrenme iki bitmişti galiba. Öğrenme üçe geldik. Evet, burası. Buradan giriş yaptığımızı hatırlıyorum ben ama evet, statik şu C P U garip bir şekilde C P U yazılmıştı. Bundan bahsetmiştik. Statik elektrikten bahsettik. Ee, anakartın görevinden bahsettik. Anakartın standartlarından bahsettik. Anakart bileşenlerinden bahsettik. Anakartın üzerinde. Hatırlıyor musunuz çocuklar?
Duyuyor musunuz beni?
Evet hocam, evet.
Peki
Evet hocam.
Evet.
o zaman söyleyin bakalım en son ne yaptık biz bu derste?
Hocam anakartları işledik.
Hocam.
Aynen.
Peki şöyle yapalım. Ee, Zoom'u açalım. Ya da Zoom'u açmaktan ziyade ayın on dokuzundaki kayıtlarımıza bakalım. on dokuz on beş şu olabilir. Aynı şeyleri anlatıp zaman kaybetmek istemiyorum. Burada programlama yapılmış. Bir öncekine bakalım. Ekran kartından anakart daha sonra
Kırmızı ışıklar. Bende de var hocam. Herkeste var.
buradaki ışıklar isteniyorsa birimleri birbirine durmak için plater. Bakın bu da bu kabloların uçlarını onuncu sınıfların e, daha erken saatte anlatmışım ben bunu size. Daha erken saatte bir ders anlatmışım. Burada mesleki gelişim var. Şuraya bakalım. Evet. Anakartlardan bahsetmişiz. Statik elektrikten bahsetmişim. Bir ihtimaldir. Yok, peki. Videoları takip ediyorsunuz mu? Atıyorum oraya. Peki. Statik elektrikten devam edelim. Ee, statik elektriğin önlenmesi. Bunları da anlatmıştım ben size. Ee, kasa içinde yapılabilecek statin elektriğin, statik elektriğin önlenmesi için yapılabilecek şeyler. Donanım birimlerinin montajı sırasında işte insan vücudundaki statik elektriğin etkilerinden korunmak için e, montajı yapacak kişi donanım birimleri temas edecektir. Bu nedenle vücuttaki statik elektriğin montajı öncesi boşalması gerekmektedir. En etkili yöntem toprağa temas etmektedir. Yani elinizi bir toprağa değmeniz gerekiyor. İşte toprak yoksa bir e, kalorifer tesisatının bir borusu olabilir. Yani toprağa, ucu toprağa giden bir şeye de, değinmeniz, dokunmanız e, yararlı olacaktır. Kasa içinde çalışma sırasında oluşan elektrik e, akımının etkilerinden korumak içinse E, ısı değişimleri ve, ve hava dolaşımı bunu tetikleyecek. Oluşan statik elektriği uzaklaştırmak için cihaz topraklı bir fişe, topraklı bir prize takılmalıdır. E, topraklı fiş diye arayalım internette, nasıl bir şeymiş o. Topraklı olmayan fişler, e, prizler çocuklar daha ucuz oluyor. Buna dikkat edin. Bakın, topraklı priz. Şunlar sağa sola topraklama yapıyor. Ee, topraklı fiş diyelim. Topraklı fişlerde işte şunlar, yanlış hatırlamıyorsam şunlar topraklama yapıyor. Metal şeyler. Biraz daha kalın, biraz daha diğerlerine göre biraz daha e, pahalı olabilir. Şurası yapıyor olmalı topraklama işini. Peki, dönelim modülümüze. Anakartın görevi, anakart bütün diğer donanımları üzerinde tutan bir karttır. Bilgisayarın en önemli parçasıdır. Ee, bütün diğer parçaları anakarta göre seçersiniz. Anakartınızın teknolojisi ne ise e, diğer teknolojilerde ona göre ayak uydurmak zorundadır, uyumlu olmak zorundadır. Ee, örneğin anakartı seçtiniz, daha sonra gidip e, canınızın istediği RAM'i seçemezsiniz. Anakartınıza takılabilecek bir RAM almanız lazım. Anakartınızı seçtiniz, e, kafanızın estiği işlemciyi takamazsınız. Anakartınıza uygun bir işlemci takmanız lazım. Anakartınızı seçtiniz, hoşunuza giden kasayı seçemezsiniz. Anakartınızın e, uyumlu olduğu kasayı seçmeniz gerekiyor. E, anakartınızı seçtiniz, anakartınıza uygun bir e, ekran kartı seçmeniz gerekiyor. Yani uzun lafın kısası e, anakart eşittir bilgisayar. Anakartın esas görevi bilgisayar işlemcisi üzerinde barındırmak ve diğer tüm donanım birimlerini işlemci ile iletişim kurmasını sağlamaktır. Yani şu parçaların birbiriyle e, iletişim halinde olmasını sağlamaktır. İşte bunlar e, bir sürü parça var. Üzerinde e, yonga setleri var. İşte Kuzey Köprüsü var, Güney Köprüsü var. Bunlar e, şeyler, chipsetler, işlemci, RAM, diğer portlar, bağlantı yuvaları, her şey anakartın üzerinde. Anakartın standartları, e, anakartın şekli ve yerleşim biçimi form faktördür, biçimdir. Biçim faktörü bilgisayar kasasının şeklini etkilemektedir. Günümüzde anakart iş üreticilerin tercih ettiği belirli sayıda faktör vardır. Yani standart vardır. İşte bunlar A T X olanlar, B T X olanlar, Mini I T X olanlar e, gibi form faktörler vardır. Yani form düzen demek. E, burada ne diyor? İşte on iki nokta on iki çarpı dokuz nokta altı inç boyutlarındadır. Ee, az önce söylediğim gibi anakarta uygun kasa seçmeniz lazım. Pekala, gelelim anakartın bileşenlerine. Anakartın üzerinde bakın olmazsa olmaz bunlar vardır. Nedir bunlar? Ee, bu sol tarafta gördüğünüz P S iki yani P S iki standartları günümüzde artık yok. Yani kullanılmıyor. Eski bilgisayarlarda bulabilirsiniz. Ee, şu mor olan klavye, yeşil olan fare bağlantısı. Bunların yerine peki soru şu. Bunların yerine ne kullanılıyor?
U S B giriş yeri.
Evet, U S B kullanılıyor sevgili gençler. Paralel portta e, yok gibidir artık. Bu da pek kullanılmıyor. V G A vardır ama bunun yerine de işte H D M I port e, kullanılır ya da işte D V I port kullanılır daha çok. Bu da artık yavaş yavaş böyle tarihin tozlu sayfalarına doğru gitmek üzere. V G A D S U B port bağlantısı. Bu artık e, yani eski yazıcılarda ya da işte eski cihazlarda paralel portta bağlanmak için kullanılıyordu. Bundan önce de seri port vardı. Buna benzer bunun dişisi vardı. O tarih oldu. Bu ikisi de tarih olacak. Yani şöyle işaretleyecek olursak buna güle güle dedik. Eskidi gitti. Bu yok gibi, kullanılmıyor gibi. Şahsen ben e, yani ne diyelim doksanlardan beri bilgisayar kullanıyorum. Yaklaşık yirmi beş senedir bilgisayar kullanıyorum. Bunu hiç kullanmadım. Hiç ihtiyacım olmadı. Ee, şu da yavaş yavaş miadını dolduruyor. Ama şu ve şunlar, bunlar şu anda da kullanılıyor. Aynı şekilde bakın U S B'ler zaten birçok şeyin yerine U S B'ler aldı. Ee, U S B iki sıfır, hatta iki sıfır değil U S B üç sıfır var artık. İçi mavi olanlar bakın şu. Şu U S B üç sıfır. Şurada görebiliyorsunuz. U S B mavi olan üç sıfır. iki sıfır ile üç sıfırın farkı şu. Daha hızlı çalışıp üç sıfır. Nasıl hızlı çalışıyor? Daha fazla bilgi alıp daha fazla bilgi verebiliyor. Yani yazma okuma işlemlerinde e, saniyedeki transfer hızı daha yüksek olduğu için diğerinden hızlıdır. Ve bunlar da sevgili gençler muhtemelen çok çok uzun süre kalacak. İşte bunlar da e, dijital girişler, audio girişler. E, şu çıkış, şu giriş, şu da ses kaydı. Şunlar da eğer varsa çok böyle özellikli bir e, hoparlörünüz. E, bunlar da işte ikinci destek, üçüncü destek, e, analog çıkış, analog giriş gibi e, kullanabilirsiniz. Ama şu çıkıştır, mavi, şu giriştir.
Şu da mikrofon girişidir. Peki soru gelsin burada. Şu yeşili kullanan var mı aranızda? Var mı yeşil bağlantıyı kullanan?
Yok hocam.
Yok hocam, kullanmıyorum.
Yok hocam.
Peki örnek vermek gerekirse ya da sorayım gereksin. Ne için kullanılabilir? Örnek bir durum söylemek isteyen var mı?
Kulaklık girişleri olabilir mi hocam?
Ee, bu çocuklar bilgisayardan çıkan sesleri almanızı sağlar.
Hoparlör için falan.
Kulaklık buraya takılır. Yani bilgisayardan ses almak istiyorsanız çıkışa takacaksınız. Bilgisayarın çıkışına. Bilgisayara ses göndermek isterseniz mesela teyipten çalacaksın, bilgisayardan kaydedeceksin.
Mikrofon mu?
O zaman bunu kullanman lazım. Ya da diyelim ki D J'sin, mikserin var. Mikserden ürettiğin sesleri bilgisayarda işleyeceksin, bilgisayara kaydedeceksen o zaman şu girişi kullanman lazım. Yani bu out, bu in girişidir. Mikrofon keza aynı şekilde e, yine ses girişi yapar. Mikrofon ama özel bir girişi var. Pembeler mikrofon. Peki dağıtalım bu çizimleri. Dönelim geri. Ee, bakın bu yeni bir anakartın görüntüsüdür. Şurada soket işlemci takılır. Bu soket olanların bazı durumlarda, bazı modellerinde slot olanları vardır. Yani dik duranları vardır. Bu anlattığım görüntü şurada temsil ediliyor. Yani şu kısım, şu kısım üstten yandan baktığımızda şurayı görürsünüz. Geldik şuraya. P C I Express X on altı, yani on altı. Ee, bu ekran kartı bağlamak için kullanılan bir yerdir. P C I Express on altı, otuz iki olanı da vardır. Ee, P C I Express bunlar e, P C I Express olan kartlar var. Onları bağlamak için kullanılır. P C I slotlar günümüzde artık e, vadesi bitmiştir. P C I slot pek kolay göremezsiniz. Ben size bir tane P C I slot göstereyim. Mesela P C I ve ekran kartı diyeyim. Ya da P C I ses kartı diyeyim. Bakın. Mesela benim şöyle ses kartım vardı. Bunu bakın şöyle dikkat edin, görüyor musunuz? Uzun bir parça var. Arkada ufak bir parça var. İşte bunu şuraya takardınız. P C I slot'a takardınız. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ses kartına ne gerek? Ses kartı onboard değil mi? Eskiden bütün bilgisayarlarda onboard ses kartı yoktu. Çok çok eskiden diyorum. Ya da diyelim ki standart bir onboard ses kartınız var ama siz çok özellikli, çok gelişmiş, çok kaliteli bir ses kartı kullanmak istiyorsunuz. Mesela şuradaki gibi Creative'in ses kartları vardı.
E, işte bu durumlarda harici ses kartı takmanız lazım. Bu arada bakın bu P C I bir ses kartı. Şu ise P C I Express olan, bakın bunu da şuraya takarsınız. Şu sarıları takarsınız. Şu yuvasından zaten anlıyorsunuz değil mi? Bakın şu girintileri, slotları şuraya oturtacaksınız. Evet. Geldik. Ee, işte Güney Köprüsü var. Bir de bunun Kuzey Köprüsü var aynı chipsetten. Ee, SATA portlar var burada. SATA portlar. SATA portlara hard diskleri takıyorsunuz. Ee, şurada I D E portu var. I D E'de eski bir teknoloji sayılır artık. I D E kablo diyeyim ben size. Bakın şu, şu kablo hard disk bağlamak için kullanılıyordu. I D E kabloları hard disk bağlamak için, yani I D E, e, ile çalışan, I D E arayüzüne sahip olan e, hard diskleri bağlamak için kullanıyorsunuz bunu. I D E H D D diyeyim ben size. Görün bakın. Görüyor musunuz şurayı? İşte şuraya takılırdı o kablo. Bir ucu buraya takılıyor. Bir ucu da anakartın üzerindeki şuraya takılır. I D E portuna takılır. Şimdi günümüzde bunlar kullanılmıyor. Bunlar eskidi. Bunun yerine SATA hard diskler var. Ee, SATA hard disklerinde bakın şöyle bir bağlantı yeri var. İnce bir kablosu var. Bir ucu bu hard diske böyle takılır şuraya. Diğer ucu da e, anakartın üzerindeki SATA yerine takılır. Bakın şu pembelere takılır. İşte SATA ile çalışan, yani SATA arayüzü olan hard disk olabilir, D V D olabilir, C D ROM olabilir. Ee, size bir tane de SATA H D D dedik. Bunu da kablo diyelim peki. Bakın işte onlar da böyle e, şöyle klipsli kablolar olabilir. Mesela şu güzel bir örnektir. Görüyor musunuz? Bunları da anakartın üzerine taktınız. Şurada bir tane BIOS pili var. Bu BIOS pili e, bilgisayar kapalıyken de e, bilgilerin içinde saklanmasını ve işte sistem saatinin durmamasını, saatin çalışmasını sağlar. BIOS pilini çıkartırsanız, e, tabii çıkartır çıkartmaz hemen resetlenmiyor. E, birkaç dakika tahminen e, koruyor kendini. E, BIOS pilini çıkarttıktan sonra sistem resetlenir. Fabrika ayarlarına geri döner. Diyelim ki bilgisayarınızda bir şifre var. BIOS'a şifre koymuşlar.
Ee, bu şifreyi çözmek isterseniz, fabrika ayarlarına dönsün isterseniz, fabrika ayarlarında şifre olmadığını biliyoruz. Şifre sonradan koyuluyor. Bunu çözmek isterseniz BIOS pilini çıkartırsınız, bekletirsiniz. BIOS pilini çıkartıp beklettikten sonra e, bütün ayarları unutacaktır, resetlenecektir. Enerjisi kalmadığı için fabrika ayarlarına dönecektir. Dolayısıyla bir resetleme imkanıdır, taktiğidir BIOS pilini çıkartmak. Sağ tarafa geçelim. Bu uzun yerler D D R üç. Bakın D D R'ın üç versiyonu var. Ee, üçüncü versiyonu. Şu an D D R dört var galiba. D D R dördün e, ya da işte burada üç için bir örnek var. E, alıp bu yuvalara, bu slotlara takabilirsiniz. Ben size bir tane D D R üç göstereyim. Evet. D D R üç ve D D R dört arasındaki fark. Bunu da çok güzel bir örnek yakaladık. D D R üç anakartına D D R üç RAM takmanız lazım. D D R dört olan anakartta, yani D D R dört destekleyen anakartta da D D R dört takmanız lazım. Ee, ilk, ilk bakışta fark göremeyebilirsiniz ama şuraya dikkat edin. Bakın e, iki RAM'in de çeltikleri var.
Ve çeltikleri farklı yerde. Eğer farklı anakarta farklı RAM takarsan anakartı bozabilirsin.
Evet. Takamazsınız zaten. Yani takmanız mümkün değil. Ama illaki üstten bastırdın, yumrukladın, taktın, kırarsın zaten, olmaz.
Evet, RAM'i kırmızı.
Yani kırabilirsiniz. Bakın görüyorsunuz değil mi? Yani e, şuraya geri dönelim. Çeltikler farklı, tasarımlar farklı. Bu özellikle yapılmıştır ki yanlış bir şey olmasın. Bakın görüyor musunuz? Diyelim ki bu anakart D D R üç, çeltik şuraya denk geliyor. dört olsaydı misal şuraya gelecekti. Dolayısıyla bunu buraya oturtamazsınız. Yanlış bir şey takamazsınız. Geldik şuraya. Kuzey yonga seti. Bunlar da mikro işlemcidir aslında, bir çiptir daha doğrusu. Ee, aşağı doğru geldik. Ee, burada A T X kasanın e, güç kaynağını, yani elektriği anakarta bağladığınız yerdir. on iki volt elektrik veriyorsunuz buraya. Burada yirmi pinli bir e, bağlantı yeri var. Evet, diğer kısımlarda ufak tefek işte mesela şunlar e, anakartın butonunun çalışması için, pardon düzeltiyorum, anakartın butonu değil, kasanın butonunun çalışması için bağlantı yapacağınız yer. Şurası. İşte kasanın üzerindeki reset butonunun çalışması için bağlantı yapacağınız yer. Ya da işte anakartın önünde anakartın çalıştığını, kasanın çalıştığını gösteren power L E D, e, ya da işte hard diskin H D D L E D'in bağlantı yerinin olduğu yerdir. Şunlar da muhtemelen ya da e, şudur. Şu mavi olanlarda genelde kasanın önündeki U S B portlar. E, A T X case U S B port diyeyim ben size. Görüyorsunuz değil mi? Bakın bu şu anakartın önündeki U S B portları anakart pardon kasanın üzerindeki U S B portların arkadan birer kabloyla anakarta bağlanması gerekir. İşte şöyle bakın. Eğer kaliteli bir anakart ise, kasa ise pardon, şöyle bunları alırsınız ve e, ve şöyle takmanız gerekir şuralara. Evet.
Hocam süremiz dolmuş bu arada.
Şurada bu U S B'leri de buraya takmanız gerekir. beş dakika geçti mi?
Evet hocam, beş dakika.
beş dakika geçti. Bir dersimiz daha var galiba. Bu arada bakın öyle bir anakart buldum ki kaç tane U S B portu var üzerinde. Böyle de fantastik anakart yapmış adamlar. Görüyor musunuz? yirmi tane U S B portu varmış. Böyle anakart.
Ne amaçla yapılmış hocam bu?
Yani ne amaçla kullanılmış haberin detayına bakarsınız. Özel bir tasarımmış bu. Şöyle incelersiniz. Peki. Diğer derste devam edelim o halde çocuklar. Nerede kaldık? Şuraya bir bakalım. İşlemci soketi. Anakartın üzerindeki işlemci soketinden bahsedeceğim. Daha sonra hızlıca yetiştirebilirsek, değerlendirme sorusu varsa yetiştirebilirsek oraya geçeriz. Ama muhtemelen yetişmeyecek. Peki diğer derste devam ederiz. Oturumu sonlandırıyorum. Sorusu olan varsa bir sonraki dersin başında sorabilir.